Hem Trabzonspor hem de Ankaragücü açısından oldukça kritik bir karşılaşma. Trabzonspor bu karşılaşmayı kazanarak tekrar zirveyle aradaki ilk üç takımdaki arasındaki puan farkını kapatmaya çalışacak ve özellikle rakiplerin puan kayıpları yaşadığı haftalarda o farkı daha da azaltıp en azından sıralamadaki yerini daha üst konumlara taşımak istiyor. Bordo Mavi takımda bu karşılaşma öncesi Abdülkadir Ömür ve Trondsen sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek. Savunma oyuncusu Edgar da sakatlığı nedeniyle hafta içerisinde 3 antrenman kaçırdı ama son antrenmanda takımla birlikte çalıştı ve şu anda oynayabilecek seviyede. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın Edgar'ı yine bu maçta ilk 11'de oynatması bekleniyor. Trabzonspor'un sahaya şu muhtemel 11 ile çıkmasını bekliyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmada Hüseyin, Edgar, Hugo, Marlon dörtlüsü. Önlerinde Berat Bakasetas, Yunus üçlüsü. Orta sahanın sağında Ekuban, solda Nwakaeme, ileride de Djaniny'yi bekliyoruz ama teknik direktör Abdullah Avcı Yunus Mallı ile Abdülkadir Parmak arasında bir tercih yapabilir. Abdülkadir Parmak'ın da ilk 11'de maça başlaması çok sürpriz olmaz. Ayrıca Erzurumspor maçında da takımın en iyi oyuncuları arasında yer alıyordu Abdülkadir Parmak. Bazı formasyonel değişiklikler yapacak Abdullah Avcı. Genelde alışık olduğumuz 4-2-3-1 dizilişiyle sahada oluyordu Trabzonspor ama bu maçta daha çok 4-3-3'lük, daha doğrusu 4-3-2-1'lik sistemi deneyeceğini söyleyelim. Bu doğrultuda açıklamalar yapmıştı. Bundan sonraki süreçte çok fazlasıyla sistem değişikliği yapacağını, takıma uygun sistemi bulmaya çalışacağını belirtmişti Abdullah Avcı. Konuk Ankaragücü'ne gelecek olursak onlar da teknik direktör Hikmet Karaman göreve geldikten sonra çok ciddi bir çıkış yakaladılar ve şu anda ligdeki en iyi performansı ortaya koyan takımlar arasında yer alıyor. Ankaragücü'nün de sahaya şu muhtemel 11 ile çıkmasını bekliyoruz. Frederik Kulisic, Sarlia, Erdi Atilla, İbrahim Voka, Geraldo Çekici, Lobjanidze ve Borven 11 ile de Ankaragücü'nün bugünkü maça çıkmasını bekliyoruz. Trabzon'da soğuk ve rüzgarlı bir hava var. Maç saatine kadar da yağışın şiddetini artırmasını bekliyoruz. Şu anda hafif hafif bir yağış var ama maç saatinde bu yağış şiddetinin daha da artmasını bekliyoruz deyip sözü Trabzon'dan size bırakalım.